Merhaba arkadaşlar. Bugün aslında sizinle yapmak istediğim konuşma, geçenlerden bir canlı yayın yaptık hem de bana özelden gelen sorulara istinaden. Ee, şimdi kişiler belirsizliğe tahammül edemeyen e, canlılarız. Ee, belki mükemmeliyetçilik e, duygumuzdan ileri geliyor. Bu korona süreciyle olduğu gibi ilişkilerde de aynı. Yani kişinin tavrı orada nasılsa burada da benzer tavırlar sergiliyor. Olaylar değişiyor ama tavır aynı oluyor arkadaşlar. O yüzden olayları değerlendirirken korona sürecindeki belirsizlik, ilişkilerdeki belirsizlik, orada takındığınız tavra hep benzer özellikler e, olduğu için benzer değiniyorum. Şimdi kişi bana soruyor, işte böyle böyle bir şey yaşadım, dönecek mi? Ben bilemem. Ee, bizler bir şey söylediğimizde ve o kişinin yarasına dokunduğumuzda e, falı sevdiğimiz için, belirsizliği sevmediğimizden ileri geliyor falı sevmek. Hakim olmak istiyor her şeye. Bunun da altında böyle kazıdığında mükemmeliyetçi duygu, bileyim, edeyim, yani gelmese de bileyim. Oh rahatladım diyor mesela. Duymak istemediğini söylesem bile rahatlama isteği. Yani garip bir şekilde hakim olmak istiyoruz. Buna bağlıyorum ben. Dolayısıyla ben ilişkilerdeki enerji kaybınızı, işte her şey güllük gülistanlıktı, ne oldu, işte benim için ölüyordu, bitiyordu da ben tersine döndüm dediğiniz noktada size enerjisel boyutta anlatacağım. Bu bir tesadüf değil arkadaşlar. Biri hayatınıza giriyor ve e, sizi çok seviyor. Dengeyle başlıyor. Size kıymet veriyor, değer veriyor. Şöyle düşünün. Bu uçta sizsiniz, bizler göbek deliğimizden birbirimize bağlıyız. Nasıl ki doğduğumuzda annemize kordon bağıyla bağlıyız ve oradan besleniyoruz. Yani bir şekilde bağımız e, kopmuyor, işte kalıyor bir süre sonrasında kopuyor. Enerjisel anlamda da bizler birbirimize göbek deliğimizden bağlıyız. Ne demek bu? Bu sizin göbek bağınız, enerjisel olarak anlatıyorum. Bu sizsiniz, bu da karşınızdaki insan. Size hep veriyor, hep böyle ilgileniyor, arıyor, soruyor. Hoşunuza gidiyor. Sonra bir kaybetme korkusu olabilir. Bir duygu, yani hoşunuza gidiyor. Siz de arıyorsunuz, dengeyle devam ediyor ama birden artıyor. Korkuların olduğu yerde yaratıcılık yoktur arkadaşlar. Korkular üretemez. Yaşadığınız her şeyin önünde de engeldir. Biraz korkuyu istiyoruz ama korkunun esiri olmaktan bahsediyorum. Siz karşı tarafı kaybetmekten korkmaya başlıyorsunuz. Ne yaptınız? Karşıya güç akıtmaya başladınız. Bir arıyorsa on aradınız. Bir yapıyorsa on yapmaya başladınız. Aksi halde benim yanımda neden dursun ki deyip kendi kafanızda bir takım şeylerin ticaretini yaptınız. İşte daha fazla yaparsam, daha fazla verici olursam daha çok sevilirim mantığıyla daha çok ilgilendiniz, daha çok aradınız, daha çok sordunuz. Ne yaptınız? Gücün hepsini karşıya akıttınız. Daha çok düşündünüz.
Daha çok onun yaşam planına dahil olup onun hikayelerinin içerisine girdiniz. Onun yaşam planıydı. Onun yaşam planında başrol olmaya çalıştınız. Kadınlar bunu çok yapıyor. Ve ne oldu? Dolayısıyla merkezinizi o yaptınız. Merkezinizde siz varsınız. Evren size ne diyor? Kendine gel diyor. Merkezinde sen varsın. Seni onun yokluğuyla sınıyor. Onun enerjisini o kadar büyütüyorsunuz ki, her durumda demiyorum yani enerjisel bazda, sizden ona bir enerji geçişi oluyor. Yıldızı parlıyor, daha kabul edilebilir oluyor. Normal şartta dönüp bakmayanlar bakmaya başlıyor. Ne oldu diyor, elim dokundu buna birden parladı. Ben işte e, bir, birlikte oldum ya, yıldızı parladı diye böyle şikayet ediyor. Hayır, yıldızını parlatınız eğer mevcut bir aurası yoksa. Burada neyi şey yapıyoruz? Hemen merkezinize gelin. Kendinizi merkezleyin. Kendi yaşam planınızda kendiniz için bir şeyler yapın. Beni arayacak, soracak diye değil. Bakın niyet çok önemli. Kendiniz için yapın. Sürekli karşıya rapor verin vesaire. Dolayısıyla ona akıttığınız gücü geriye alın. İnsan kendi zalimini kendi var ediyor arkadaşlar. Bir video paylaştım, altında sürekli hani böyle insanlara şikayetler, işte yönetim şeklimize karşı şikayetler geldi. Dedim bu bir tesadüf veya kadersel döngü değil. Onu da var eden bizleriz. Bunu unutmayın. Zaliminizi siz var ediyorsunuz. Çocuğunuza o kadar verici oluyorsunuz ki en sonunda onu o rahatlığa alıştırdığınız için nankörleştiriyorsunuz. Annem değil misin? Yapmak zorundasın. Ne yaptın ki? Tabii ki yapacaksın. İşte evin kadını değil misin? Anne değil misin? Çalışacaksın gibi gibi zalimleştiriyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki saçımı süpürge ettim. Hayır, sınırlarınızı aştırdınız. Sınırsızlığın olduğu yerde de sınav vardır. Çünkü evren sınırlar üzerine kuruludur. Bak bunu bize korona, sokaklarda, havaalanında sosyal mesafeyi koruyalım diye bangır bangır bağırarak hatırlatıyor. Dolayısıyla sizler sınırlarınızı kaybetme korkusuyla, işte ben anneyimle, işte seven ne yapmazlarla, bir takım negatif duyguların etkisine, işte genetik hayat güven üzerine kuruldur dedim. Güven duygunuzu birilerinin üzerinden var ederek korumaya çalıştınız ve karşıyı zalimleştirdiniz. Gücü ona akıttınız. Dolayısıyla dengeyle başlayan şeyin dengesini bozan da sizsiniz. Eril dişil enerji sisteminde bunu da anlatıyoruz. Siz neredesiniz? Karşı nerede? E, hangi durumda dengelenebiliriz? Yine biz karşıyla ilgilenmiyoruz, kendimizle ilgileniyoruz.
Dengeler her daim bozulabilir insanız ama siz bu alanı bildiğinizde nasıl dengeleneceğim, hmm, şimdi evet yıkıcı bir boyuta geçtim, öfkeliyim, sinirliyim, agresifim, saldırganım, her şeyi ben biliyorum gibi yapıyorum, başkalarının yaşam planına dahil oluyorum. Çok önemli bir konu, buna ayrıca değineceğim. Ve başkalarının yaşam planında kendimi var edip değerli hissetmeye çalışıyorum, yine sınanıyorum. Çünkü sen sadece kendi yaşam planının aktörü olabil-, aktörü ya da aktristi olabilirsin. Başkalarının değil, olduğun anda sınavdasın. Elinden geleni yapıp geri çekilmeyi bilmelisin. Ama kaybetme güdüsüyle beni seçsin, ya giderse korkusu ve kaygısıyla maalesef güç kaybederiz. İşte karşıya enerji akışı yapıyoruz. O yüzden bağ kesme, bağ kesme çalışmaları, affetme çalışmaları yaparlarken kendi göbek deliğimizden karşının göbek deliğine bir bağ kuruyoruz aslında. İletişime öyle geçiyoruz. Ee, dolayısıyla bunlar çok önemli. Hani, e, bir yerde bir güç kaybettiyseniz, karşı size zalimse, ben bu zalimliği var edecek ne yaptım deyip sorumluluk almanız gerek. Ama işte Gönül Hanım kaybetmekten ama yok. O amadan sonrasılarını analiz etmeniz gerekiyor. Ben size sistemi söylüyorum. Siz bir kişiyle dengeli bir ilişkiye başladığınızda siz starken birden yıldızınız sönüyorsa o sönmeye sebep olan davranışlarınızın altında yatanları araştırmanız gerek. Karşıya hep bu böyle oluyor. Mesela bu da geliyor. İşte normal çok, e, güçlü bir aurası yokken birliktelik sonrasında diyor adamın birden aurası parladı, onu parlattım. Çünkü güç akıtıyorsunuz. Çünkü sizden bir şey gidiyor. Bu da kalıcı değildir bu arada. O döner dolaşır gelir siz o gücü kaybettiğinde. Ben buna enerji vampirleri diyorum. Hani çekiyorlar enerjinizi, çekiyorlar, çekiyorlar. O enerjiyle dolaşıyorlar. Bittiğinde ise tekrardan emmek için geliyorlar. İşte o noktada kişi sınırlarını iyi korumalı. Ee, gerçek geleni, ben hiçbir zaman şunu söylemiyorum. Geleni affetme, geleni affet. Böyle bir yetkim de yok zaten. Bu kişinin kendi kararı, kendi seçimlerinin sonuçlarına katlanması gerekiyor. Ama şunu söylüyorum. Geriye gelen insana, bu da ayrı bir soruydu, cevap olsun. Ee, bir kere kabul ettikten sonra biz ne yapıyoruz? Dırdır ediyoruz. İşte beni aldattın, şunu yaptın, bunu yaptın. Hayır. Size geri gelen insanı kabul etmeye razıysanız ilk önce sizden gitmesine sebep olan, haklı bir sebepse, sizden sebepse sizdeki sebeplere çalışın. Ama ondan sebepse biz suçlamayı da severiz gerçi. Karşılıklı oturup konuşun. Karşılıklı hatalarınızı, eksikliklerinizi konuşun. Ee, anlaşın. Ee, gerçekten değiştiğine emin olduktan sonra, bakın kaybetme korkusuyla değil, gerçekten değiştiğine emin olduktan sonra o şansı, e, veriyorsanız şayet verin ama Onu hayatınıza aldıktan sonra konu aldatma olsun. Çünkü soru aldatmaya yönelikti. Onu bir daha açmayın. Sürekli e, sarılmış bir plak gibi tekrarlamak o ilişkinin enerjisini bitirir, tüketir. Kimse sürekli aynı döngüde şikayeti e, kaldırmaz. Kaldırırsa da bozuk bir ilişkiyle. Yani ilişki yaşarsınız ama yalnız yaşarsınız. Dolayısıyla bir şeylere göz yummayın. Gerçekten pişmanlık insana özgüdür. Pişman olduğunu anladığınız, gerçek anlamda değiştiğine ikna olduğunuzda sınırlarınızı yine koruyarak hayatınıza alabilirsiniz. Ama tekrarlamamak koşuluyla. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Eril dişil enerji sisteminde enerjilerimiz nasıl bozuluyor, nasıl dengeden çıkıyoruz, dengeden çıktığımızda hangi alanı ne şekilde çalıştırıyoruz ve hangi davranışlar sergiliyoruz, bunları konuşacağız. Pazar günü de duygusal açlıklar eğitimimiz var, online olacak. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler.